Selam arkadaşlar. Bu videomuzun konusu R Markdown'da H T M L belgesinin şekil opsiyonlarının tanımları. Şekil opsiyonları H T M L belgelerindeki şekillerin, şekillerin çıktısını etkileyen birkaç seçenek vardır. Bunlardan fig width ve fig height sırasıyla, e, genişliği, şeklin genişliğini, yüksekliğini ayarlamak için kullanılır. Varsayılan yedi çarpı beştir. Yani, e, genişlik yedi, yükseklik beş inç cinsinden. E, fig retina, retina ekranları için gerçekleştirilecek ölçeklendirmeyi belirtir. Varsayılan olarak şu anda yaygın olarak kullanılan tüm retina ekranları için ikidir ayar. Retina ölçeklenmesini önlemek için null olarak ayarlayın. Burada e, fig alt çizgi retina iki nokta üst üste, e, true diyebilirsiniz ya da, e, iki yerine üç şu, şu şekilde, e, ne yapabilirsiniz? Fig caption, fig height, fig width'i nasıl giriyorsanız o şekilde girebilirsiniz. E, fig caption şekillerin altyazılarla oluşturulup oluşturulamayacağını kontrol, oluşturulmayacağını kontrol eder. E, dev şekilleri oluşturmak için kullanılan grafik, grafik aygıtını kontrol eder. Varsayılanı P N G. Yukarıda görüldüğü gibi Y M A L meta veri kısmına, e, yer almaktadır. Yani burada tüm, e, burada yer alan Y M A L'de yer alan her şey tüm me-, metne uygulanmakta. E, eğer tüm metne uygulanmak istemiyorsanız buradakileri, e, ilgili yerde ne yapıyorsunuz? Özelleştirmeye gidebiliyorsunuz. Bu dersimiz burada bitmektedir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.